Ekonomik bir kriz değil bu. Ekonomik kriz olsa bütün dünyada olur, bölgede olur veya bölgede dünyada ne kadar varsa bizde de o kadar o. Hatta daha azı olması lazım coğrafi avantajlarımızdan ve konumumuzdan dolayı. Bu neyin krizidir? Bu Türkiye'nin artık bir hukuk devleti olarak görünmemesi, bir demokratik ülke olarak görünmemesi, attığı uluslararası imzalara, taahhütlere bağlı kalmayan bir hukuk dışı devlet olarak görünmesi, uluslararası ilişkilerinde güvenilir müttefik, sözde müttefik gibi tanımlamalara muhatap kalması, bütün bunları alt alta koyduğunuz zaman bu krizin hukuki ve siyasi, uluslararası ve iç politikadaki siyasi krizin ekonomiye yansımalarını yaşıyoruz.